Hepinize iyi akşamlar. Ben Deniz Ak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Arbequino yetiştiriciliği. Şimdi videoya başlamadan önce Facebook'taki Türkiye Zeytin Yetiştiricileri Grubu adı altında bir grubumuz var. Sizi oraya davet ediyorum. Orada zeytincilik hakkında tüm sormanız gereken soruları sorabilirsiniz. Arkadaşlar hemen videomuza başlayalım. Neden Arbequino konusuna değinmek istiyorum? Çünkü paylaştığım videolara sürekli Arbequino konusu hakkında sorular geliyor. O yüzden konuya direkt olarak gireceğim. Çünkü aynı sorular sürekli geliyor ve insanlar bu Arbequino'nun böyle 15-20 dönüm Arbequino ekerek büyük paralar kazanacaklarını zannediyorlar. Arkadaşlar konuya açıklık getireceğim. Hemen başlıyorum. Şimdi bu Arbequino dediğimiz zeytin, bodur bir zeytin, çabuk verime yatan bir zeytin ve makinalı hasat edilen bir zeytin. Bu İspanyol bir cins arkadaşlar. Şimdi bakın öyle bir durum ki yani önümüzdeki yıllarda zaten her şey makinalaşacak. Yani hasat makinalaşacak, budama makinalaşacak ama henüz değil. Henüz çok erken. Yani bir 15-20 yılda bunu şu an hiçbir şey hazır değil. Altyapımız yok. Türkiye'de 2-3 tane makine var. Yani siz bunu ekeceksiniz, makine bulamayacaksınız. Şimdi arkadaşlar konuya direkt olarak bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü belirttiğim gibi insanlar 15-20 dönüm Arbequino zeytini dikerek böyle çok büyük paralar kazanacakları zannediyorlar. Bu öyle değil arkadaşlar. Şimdi Arbequino'yu kötüleyeceğim. Niçin kötüleyeceğim? Çünkü yaklaşık olarak 30 yıldır bu işi yapıyorum. Zeytin bahçelerini sürekli geziyorum ve bu videoları çekmek için de pek çok Arbequino bahçesi gezdim. Şimdi İspanyollar bize ne diyor? Bir dönümde bir ton verim alıyoruz diyorlar. Bunu tablolarını yapıyorlar, yayınlıyorlar. Şimdi arkadaşlar birincisi, ben Türkiye'de bir dönümde bir ton Arbequino zeytin hasat edilen bir bahçe görmedim. Şimdi fidancılar kızacak bana ama yapacak hiçbir şey yok. Burada kimseyi kandırmamamız gerekiyor. Benim gördüğüm en fazla verim Arbequino bahçesinde 200-300 kiloydu arkadaşlar ki o da aşırı derece bir bakım yaparak, yani o ağaçların dayanma sürecini bilmiyorum ne olacak. 200-300 kilo dedik. Şimdi normal bir zeytin bahçesinden normal bir bakım yaparak siz kaç kilo alıyorsunuz?
600 kilo, 700 kilo alabiliyoruz değil mi? Normal geleneksel zeytincilikte. Yani gemlik tipi, uslu tipi, ayvalık tipi cinslerde bu kilolara ulaşıyoruz. Şimdi bu fidanın bir topraklarımıza ve ülke iklimine bir geçiş süreci mi olacak? Onu da bilmiyorum. Takip ediyoruz, takipteyiz. Bahçeler var, yanımızda bahçeler var. Canlı yayın yapacağız. Videolarım da var. Sürekli videolar paylaştım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ben neden bu Arbequino cinsine karşıyım? Onu da söyleyeyim size. Birincisi bu İspanyol bir cins. Yani her zamanki sorun ithal. Yani ithal edeceğiz. Evet, Türkiye'de de fidancılar bu cinsi üretiyorlar ama yani şey olarak, kaynak olarak İspanya'dan geliyor. Yani İspanya'ya bir bağlı olacağız. Bu birincisi. İkincisi makine yok elimizde. Yani ben anlıyorum sizi. Siz diyorsunuz ki 20 dönüm Arbequino zeytini ekeyim. İşte makine gelsin bir saatte hasat etsin, yağhaneye götürsün. Oh, ben takım elbiseyle hasadımı bir saatte bitireyim. Arkadaşlar ben de bunu istiyorum ama şu an için bu mümkün değil. Neden mümkün değil onu söyleyeyim. Birincisi yeterli makine yok ülkede. Yok. Yani aradık, bir tane makine var Ege bölgesinde. Bilenler varsa yazsın yoruma yani. Gerçekten. Her yerde makine varsa yazın yorumlara. Makine yok arkadaşlar. İkincisi verim yok. Yani en baba yiğit Arbequino bahçesi gezdim Ege bölgesinde. İsteyene adres de veririm. Bahçe sahibinin numarasını da veririm. Yok. Yani o bir ton zeytin ürünü alamıyoruz arkadaşlar. İspanya'da belki alıyorlar ama burası İspanya değil. Anlıyor musunuz beni? Şimdi bu konulara değindikten sonra sorulara geçeceğim. Çünkü sürekli soru geliyor Arbequino hakkında. Belli ki yani ben de istiyorum Arbequino zeytini dikip böyle 2-3 saatte hasadım olsun. Oh, yağhaneye gideyim, yağımı da alayım. Ne güzel. Hiç. Öyle olmuyor arkadaşlar yani. Eğer olursa ilk diken ben olacağım bunu yani. Çünkü ben de bıktım hasat. İşçi bulamıyoruz. İstediğimiz gibi olmuyor işler yani. Hiç zor işler. Sabah bir gidiyoruz her yer buz gibi. Soğuk don. Akşam 12'ye kadar zeytin eliyoruz. Ben de isterim zeytinimi toplayayım, makineye dökeyim römorka, hop yağhaneye gideyim, kantarıma gireyim, alayım yağımı yani. Şimdi arkadaşlar biraz gelen bu konu hakkında soruları okuyacağım. Çünkü hayır Arbequino kötü bir zeytin demekle kalmamamız lazım. Bir de bunun bilimsel açıdan size cevaplar vermek lazım. Şimdi Mehmet Çavdar sormuş. Önce bir kısa bir parantez açacağım. Mehmet Çavdar demiş ki domatlarda benek olmasın diye ne yapmamız lazım?
Mehmet Bey, benim videolarımda buna çok iyi ben cevap verdim. Tekrar veriyorum. Bahçenizi sürmeyeceksiniz. Zeytin ilaçlaması yapmayacaksınız. Doğal ilaçlamalar yapacaksınız. Yani ısırgan otu, gülleci bulamacı ve takip edeceksiniz. Eğer ki gerçekten kurtaramıyorsanız da benek ilacı atacaksınız bir sefere mahsus. Şimdi Arbequino bahçesi hakkında bir soru okuyacağım size. Engebeli araziler için uygun değil sanırım. Makinalı tarıma uygun arazi olması gerekmez mi? Arkadaşlar engebeli araziye bir kere bu uygun değil. Yani düz ova olacak. Aynı mısır tarlası gibi, buğday tarlası gibi düz olacak. Yani biraz akım olabilir ama yani öyle bahçelerde Konya Ovası'nda var. Bizim Ege bölgesinde öyle düz ova yok yani. Var, Selendi Ovası var. Ama yani orada da zeytin dikmek şey olmaz yani akıl kârı olmaz bence. Oraları kuvvetli topraklar çünkü. Zeytin fakir toprakları seviyor. Şimdi Arbequino hakkında gelen yani bir arkadaş yazmış burada, benim yorumları okuyorum şeyden, YouTube yorumlarını okuyorum. Bir arkadaş yazmış. Yani 7 yıllık Arbequino diktim diyor. 4. yılında 1750 kilo zeytin topladım diyor. Yani ben inanmıyorum kendisine. Hatta kendisine de yazdım. Hasat zamanı bu fotoğrafları benim e-mail adresime göndersin. 1750 kilo zeytini. Bu yorumu yapan arkadaş, isim vermiyorum çünkü şu an canlı yayındayız. Benim e-mail adresime yollasın. Ben inanmıyorum. Görmedim çünkü yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane parantez açıyorum. Selamun aleyküm demiş bir tane takipçimiz. Bugünlerde gemlik zeytini diktik. Sizce bu ağaçlar ne kadar zamanda ilk ürünü verir? Arkadaşlar ilk ürünü 2-3 sene içinde alırsınız yani ama yani o ne olacak? 150 gram, 200 gram. İlk verime ne zaman yatar bu ağaçlar? En az bir 10 sene beklemeniz lazım. Gemlik için konuşuyorum. Parantezi kapatıyorum. Bu arada bir yorum daha geldi. Onu da okuyacağım. Deniz kardeşim demiş. Ben 20 dönüm ekeceğim ancak gemlik mi trilye mi önerirsin? Arkadaşlar böyle yorumlar yapmayın lütfen. Gemlik mi trilye mi ekeyim? Kararsız kalmış yani. Böyle yorumlar yapmayın. Biraz emeğe saygı. Şimdi Arbequino hakkında sorulara bakıyorum. Tabii çok soru geliyor.
Şimdi bir tane soru gelmiş şöyle: hocam bunun hasadı için makine sıkıntısı var mı? 10 dönüm bahçe yapmayı düşünüyorum. Bu ağaç yağlık için daha iyi diyorlar ama hasat sıkıntısı, yardımcı olursanız sevinirim. Arkadaşlar, Arbequino dikecekseniz makinalı hasat yapacaksınız. Yani siz orada 15-20 dönüm Arbequino'yu elle toplamaya kalkarsanız yani akıl kârı değil bu iş. Bunu unutun. Unutun bunu. Arbequino makinalı hasattır arkadaşlar. Yani ben kalibresini saydım. 1 kiloya 1000 adet kalibresi çıkıyor bunun. Şimdi sorular da geliyor tabii. Zafer Çelik, Oğuz Kılıç, siz sorularını yazın. Ben bu soruları burada tutacağım. Videonun sonunda da onları cevaplayacağım arkadaşlar. Aklınıza takılan tüm sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Şimdi Arbequino dedik. Arbequino, Arbequino. Yani sorular bu tarz. Şimdi hemen geçiyoruz. Çünkü çok çok video var. O yüzden çok yorum geliyor. Bu arada 790 takipçim oldu arkadaşlar. Yani 790 kişilik bir ailemiz oldu. Tabii benim hedefim bunu 1000 kişi yapmak. Yani genellikle Arbequino hakkında gelen sorular bu şekilde. Yani makinasız olur mu? Yani makine almadan bu hasadı yapabilir miyiz diye sorular geldi. O yüzden bir tane uzun uzun yazmış bir tane takipçim. Şimdi ona da cevap vereceğim buradan. Şimdi önce sorusunu okuyayım ama çok uzun yazmış yani. Şöyle demiş, hani tamam makineyle toplanır diyorsunuz ama elle de toplanabilir demiş. Ya elle toplanabilir tabii ki de, ben elle toplanamaz demiyorum. Ama yani bunun tarımını yapacaksanız, buradan para kazanacaksanız bu zaten yağlık bir zeytin. Yağlık zeytin kaç para? 1 litre yağ kaç para yani? Siz bunu elle toplayacaksınız. Sırf yağlığa çalışacaksınız. Para kazanacaksınız. Yani bilmiyorum yani. Bu herhalde bir fidancı. Fidancılar da kusura bakmasın. Arkadaşlar Arbequino hakkındaki görüşüm benim böyle yani. Bu makinalı tarımdır. 15-20 dönüm yapacaksanız hiç yapmayın. Ve zaten şu an çok erken. Ama dediğim gibi önümüzdeki 20-30 sene sonra tarım işçiliği bitecek yani. Patatesi zaten domates toplama makinesi var, patates toplama makinesi var. Zeytin toplama makineleri de var. Yani işçiliği azaltacağız. Ancak bugün yani 4. aydayız. 2020 itibariyle Arbequino dikimine ben hayır diyorum. Şimdi Zafer Çelik demiş ki Akhisar'a gelince sizinle görüşme şansım olur mu demiş. Tabii beni arayabilirsiniz, görüşürüz. Oğuz Kılıç demiş ki çiçek öncesi ne önerirsiniz? Şimdi Oğuz Bey, burada sorunuza cevap vereceğim.
Çiçek öncesi ne önerirsiniz? Yani öyle bir soru sordunuz ki bana, hani kahvaltıda ne yiyeyim gibi. Yani ben sizi tanımıyorum şimdi. Mesela bir erkek mi bayan mı kahvaltı yapıyor, kilosu ne? Şimdi diyetisyene gittiğinizde ne diyor? Boyunuzu ölçüyor, kilonuzu ölçüyor, cinsiyetinizi belirliyor işte. Şimdi ağaçlarınız hangi cins? Toprağınızın yapısı ne? Bölge ne? Yağış oranı ne? Güneşlenme oranı ne? Soğuklama mevsimi ne? Şimdi bunları bilmem lazım bu soruya cevap vermek için. Ben size şöyle bir soru vereceğim. Çiçek öncesinde verimi arttırmak istiyorsanız amino asit artı deniz yosunu atabilirsiniz. Potasyum atabilirsiniz. Fosfor atabilirsiniz. Ancak bunları kafanıza göre atmayın ve ben size bir bilgi vermeyeceğim. Yani 3 kilo potasyum atın, şu kadar fosfor atın. Bu yanlış olur. Oğuz Bey, toprak analizi yapacaksınız. Bu bir. Toprak analizi. 2, yaprak analizi yapacaksınız. Bunları en az 2 senede bir veya her sene yapacaksınız. Yaprak analizini her sene yapmanız lazım. Toprak analizini 2 senede bir yapacaksınız. Mecbursunuz. Buna göre çiçek öncesi fosfor ve potasyum ağırlıklı gübrelerden vereceksiniz. Yapraktan gübreleme olur. Ancak topraktan verirseniz çok daha faydalı olur. Evet arkadaşlar, bu canlı yayının sonuna geldik. Bu tarz canlı yayınları sık sık yapacağım. Biliyorsunuz şu an koronavirüs var. Pek dışarı çıkamıyoruz. Ben kaymakamlığı aradım. Dedim böyle böyle benim zeytin bahçem var. Zeytinliklerde işlerim var. Bana izin var mı yani? Dışarı çıkma yasağı geldi çünkü 48 saatliğine. Size izin yok dediler. Zeytin bahçelerine dahi gidemedik cumartesi pazar. Ancak özel bir izin alarak çiftlikteki köpeklere mama götürdük. Kaymakam Bey'in acil kriz masasını arayarak kendileri de bize telefonla dönüş yaptılar. O şekilde gittik. Eğer başka sorularınız varsa ben o sorulara cevap vereyim. Başka sorunuz yoksa canlı yayını sonlandıracağım. Bu tarz canlı yayınları çok daha sık yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar unutmayın ki Facebook'ta Türkiye Zeytin Yetiştiricileri Grubu adı altında bir üreticinin derdine derman olan bir grubumuz var. Facebook'tan Türkiye Zeytin Yetiştiricileri Grubu adı altında bu gruba üye olmanızı size öneriyorum. Çünkü ben YouTube'dan tüm gelen sorulara cevap veremiyorum gerçekten. Çünkü birincisi program biraz karmaşık bir program. Bir de gelen her yorumu görmüyorum. O yüzden teknik olarak sormak istediğiniz soruları Facebook'taki grubumuzdan sorabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Bunu bir kenara not edin şimdi. Çünkü çok ciddi çalışmalarımız var. Türkiye Zeytin Yetiştiricileri Grubu. Bunu böyle yazıyorsunuz Facebook'a, çıkıyor. Katıl diyorsunuz. Orada sizi Kabul ediyoruz ve orada istediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz. Yani benim videolarımı da izleyin. Ancak sorularınız olursa da oradan soru sorun veya buradan da soru sorun, yani fark etmez. İkisi de bizim. <clears throat> Arkadaşlar, Arbequino konusunda konuyu kapatıyorum. Şu an için yani bana para dahi verseniz, bana al kardeşim işte sana 500 milyarlık bahçe verdik, işte 300 milyarlık fidan verdik. İstediğin gibi ekip biçebilirsin. Arbequino ekmem. Şimdilik ekmem. 30 yıl sonrasını bilmiyorum. Belki bu süre 30 yıl olmayacak. 20 yıl sonra olacak. Belki 3 sene sonra başlayacağız Arbequino ekmeye. Ama şu an için henüz çok erken. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.